Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bir bayan bacımız soruyor. Diyor Kadir gecesinde ben geçen sene hayzım oldu. Hastalandım yani. E ben ne yapabilirim? Bu Kadir mübarek gece geçti. Sabaha kadar kahroldum diyor. Ne yapmamız lazım? Evet, e, güzel soru. Allah razı olsun. Ama kahrolmaya gerek yoktur bacım benim. E, hiç kahrolmaya gerek yoktur. Çünkü hayızlı kadın her ibadeti yapabilir. Elhamdülillah. Sadece namaz, oruç, tavaf, beyte tavaf, itikaf, camide itikaf yapamaz. Onun haricinde elhamdülillah her ibadeti yapabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, rivayette geldiği gibi on son günde ihya ederdir. E, e, şeyi e, on son günü ihya ederdir. Çünkü Kadir gecesi o gündedir. Ehli beytin de uyadırdır. İbadet ehli beytini uyadırken de bunların arasında hayızlar da vardır. Hazreti Ayşe'nin dediğine göre validemiz radıyallahu anha. Onun için sen bu geceyi sabaha kadar uyuma, uy, uyuma ibadet yap, e, istiğfar yap, e, e, ibadet yap. Budur. Çünkü bu aynen hadisin sevabını alırsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu mâ tekaddeme min zeb. İman ederek ihtisab, ihlaslı kalksan yapabilirsin. Ondan dolayı hayız, hayızlı kadın oruçtan, namazdan memnü'tür. Yasaktır. Bunu yapamaz. Yapsa da kabul olmaz, bel tersine vebal alır. Ama ne yapabilirsin? Kur'an-ı Kerim okuyabilirsin. Racih olan görüş hayızlı kadın Kur'an-ı Kerim okuyabilir. Ama bir şarttan Kur'an-ı Kerim'e el değmeden. Bugün de elhamdülillah ekranlarda Kur'an-ı Kerim var. Yani açarsın böyle oradan okuyabilirsin. Alimler bunda ihtilaf etmişse de racih olan budur. İkinci zikir yapabilirsin. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, vallahu ekber, subhanallah ve bihamdihi, subhanallah'l azim. Bunu ne kadar zikir var ise Hüsnü Müslim kitabında onları yapabilirsin. Sonra istiğfar yapabilirsin. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah'l azim ve etûbü ileyh, estağfurullah'l azim. Ee, bunları diyebilirsin. Sonra bol bol dua yapabilirsin. Dua, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjde vereyim sana. Dua diyor, ibadetin ta kendisidir. Hatta bir rivayette zayıf ise ibadetin beynidir diyor. Bu ibadetleri Kadir gecesinde yapsan inşallah o hadise sen nail olursun. İlk önceden sen bir niyetten kurtarmışsın elhamdülillah. Niyetin salih ise orada da inşallah Allah subhanahu teala senin için bunu yazar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.